Çalıştığımız bir 10 sene var. İçtiğimiz su ayrı gitmezdi. Sonunda Kayahan'a dedim ki, arkadaş benden bu kadar, şarkılarını senden fazla seviyorum. Sen çekilmez bir adam oldun parayı kazandıkça. Ve ben gittim. O dedi şu kadar parayı kimden kazanacaksın sen dedi. Eksik olsun dedim. Kayahan asker çocuğuydu ve çok okumaya meraklıydı. İnanılmaz kelime haznesi olan bir adamdı. Ben kıskanırdım şahsen. Biz yazabildik birkaç tane şarkı ama sen onun gibi 30 tane 40 tane şarkıyı 20 tanesini hit yapamazsın.
Hı hı.
Üstelik agresifti. Agresifliğini de ben yumuşatmak durumundaydım çünkü artistik direktörüydüm. Ya yapmayın öyle değil. Abi yaptığı şarkıya bak. Anladın mı? Evet, bir de bizim işin yalnız müzik ve stüdyo değil. Şarkıyı yapıyorsun. Şarkıyı sempatik göstermen lazım. Artisti de sempatik göstermen lazım. Amplifikatörün mavi ışığına mavilim diye şarkı yazdı ya. Ben şahidim. Asker.
O mavi, o mavi mi?
Şimdi bak en mühim şarkılardan, en mühim olaylardan biri budur. Nilüfer, benim Kayahan'ın en çok sevdiğim şarkısı Canımın Yaprakları'dır. Dün gece ben bu ilaçlarımı almadım falan diye olan bir şarkı. Onu hit yapmaya planladık. Nilüfer'e söyleyeceğiz falan filan. Şimdi bu arada Nilüfer'e Kayahan'ın bazı şarkılarını söylemesine %100 karşıydım. Kavga ederdik. Sana sevdanın yolları, bana kurşunlar nasıldır?
Bana kurşunlar.
Bir kadın bunu söyleyemez yani. Yani bir mantık vardır. Ama Türkiye'de bütün kadınlar bunu söylemek istedi. Hatta bir tane yumuşak arkadaşımızı bir yerde Adana'da şarkıyı söylerken yakışmadığından şarkıyı tak sıktılar, öldürdüler adamı. Yani böyle bir memleket yani, müzikal. Ve yemin ettim hep karşıydım ben Nilüfer'de yani. İşte o geceye dönüyorum. Nilüfer dedi ki ben çok sevdiğim bir şarkıyı okumak istiyorum. Şarkının adı Çok Uzaklarda. Kayahan dedi ben bunu sana yazmam dedi ya.
Hı hı.
Çünkü benim albümdeki öteki şarkılarım güme gidecek. Haklıydı. Ve Nilüfer de çok istiyor.
Hı hı.
Peki dedim ben Kayahan ben deneyeyim dedim. Bulutlar çökmüş bilmem ne. Aptal bir şeyler yap. Ya ben yazarım dedi. Ertesi sabah Çok Uzaklarda adlı şarkı çıktı. Şimdi Nilüfer, melodi Çok Uzaklarda, Kayahan sözü hepsi çok sarmalıyor. Ve Nilüfer'in en büyük şarkısıdır.
Bu kadar konserinde çok uzaklardayı söylediği an başka bir elektrik vardı. Yasakladı.
Aa, evet, bir ara öyle bir hikayesi vardı, doğru.
Şoförünü yolladı çünkü kavgalılar ya. Şoförünü yolladı. Şoförü aynı senin gibi Nilüfer şarkıyı söyleyecek mi diye mahkemeye verecek Nilüfer'i. Ben Zülfikar'ı gördüm, ona her şeyini yaptım. Nilüfer dedim. Başımız belada, o seninkiyle. Bak göreceksin nasıl yapacağım. La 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 diye şarkıyı söyledi. Bütün oradaki 3000-4000 kişi şarkıyı onlar söyledi. Ama Nilüfer la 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 dedi. Yani bu çakallarla uğraştım hayatım boyunca. Anladınız mı?